Arkadaşlar herkese selamlar. YouTube kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arabanın sileceklerini değiştireceğim. Ön arka sileceği değiştireceğim. üç senedir kendi silecekleriyle kullanıyoruz. Artık bir değişim zamanı geldi. Değişim şart. Ön silecekte pek bir problem yok. Arada güzel siliyor, arada iz bırakarak siliyor ama asıl problem arka silecekti. Lastiği artık yavaştan gitmeye başladı. Arka silecek fazla ıslak olmadığı zaman ses çıkartarak siliyor. Büyük ihtimalle takılarak çalışıyor. Takıldığı zaman ses çıkartıyor. Ama cam full ıslak olduğu zaman yine güzel siliyor. İdare eder. Ben de bu gördüğünüz Bosch Aerotwin'den aldım. Ben Crossland diye aldım. Bakın B M W X biri oluyor F kırk sekiz, Citroen C üç Aircross, Crossland X, Seat, Ibiza bilmem ne. Arabanın ön sileceği B M W, Citroen, Seat'a oluyormuş. Demek ki silecek ölçüleri aynı ki oluyor. Bu da arka sileceğimiz. Nissan Micra. Bir de bizim Opel'de Crossland X'ten başka Astra G T C oluyormuş. Peugeot üç yüz sekiz, Renault, Smart. Bir de işte Opel'in İngiltere'deki markası Vauxhall. Yani bu kadar ben, ben Crossland için aldım ama başka markalar için de çıktı. Bu kadar çok yönlü olduğunu bilmiyordum. Hadi değişime geçelim. Şimdi değişime geçiyoruz. Arabada pis, kusura bakmayın. Anca camlarını silebildim. Şimdi bir Aero Eco var, bir de Aerotwin var benim araştırdığım. Aero Eco alacaktım. Sonra araştırmalarım neticesinde Aerotwin'in Aero Eco'ya göre daha sessiz, daha iyi sildiğini gördüm. Onun için dedim artık kaç paraysa kaç para Aerotwin alayım. Tripod burada fakat yetersiz kalıyor. Onun için telefonu elimde tutarak yapacağım. Ya ben ne olur ne olmaz Crossland silecek değişimi diye yazıyorum. Önüme Astra J'nin silecek <laughs> değişimi çıkıyor. Şimdi şöyle kaputa doğru şey yapalım. Sileceklerimiz bunlar. Ön sileceklerimiz. Tabii bu uzun olan bu tarafa, kısa olan da diğer tarafa. Bunda zaten silecek değişimi basit. Kaldırıyorsunuz. Şu tuşa benzer bir mandal var. Ona bastırıyorsunuz. Yukarı çekiyorsunuz. Anında geliyor böyle.
Hemen bu yenisini takalım. Uyacak mı? Tak. Anında takılıyor zaten. Ha, takarken sadece tekrar çıkartarak göstereyim yavaşça. Sadece şu yuvasına geçiriyorsunuz. Aşağı ittiğinizde zaten şöyle tık diye yerine geçiyor. Yeni sileceğimiz bu taraf tamam. Şimdi diğer tarafa geçelim. Bunda da kaldıralım şöyle. Bunda da aynı şekilde. Şimdi değiştirmek isterken bir de silecek elimde kalmasın. Tekrar deneyelim. Heh, tamam. Yeni sileceğimizi takalım hemen. Nereye çekiyorsam artık. Heh, tamam. Ön sileceklerimiz tamam. Şimdi arka sileceklere geçelim. Arka silecekteki problemi göstereyim size. Bakın lastik yavaştan ayrılığı, ayrılıyor. Burası da artık yavaştan kendini bırakıyor. Ya ben ne olur ne olmaz bu arka silecek için bir video izlemek istedim de biraz çözdüm gibi. Şimdi şu bu sileceği kendimize doğru çektiğimizde çıkması lazım. Bir sileceği elime almayayım şimdi. Neyse telefonu bırakayım da. Az önce sanırım yanlış bir bilgi verdim. Kendimize doğru çekmek değil de bunda direkt kendimize doğru çekiyoruz. Ya biraz korkarak hareket ettim. Çünkü ilk defa arka sileceği değiştiriyorum. Az önce bir tık sesi etti. Yerinden çıkıyor. Şöyle çıkıyor. Heh. Böyle çıkardık. Bu tabi Opel modellerinde değişiklik gösterebilir. Ben kendimize doğru çekip de aşağı iteceğimizi sandım. Fakat bu Crossland'de direkt kendimize doğru çekiyormuşuz. Sileceğin şekli bu şekilde çıktı. Şu çizgi bunda da var. Bakalım. Şimdi bir dakika. Heh. Bunu da direkt yerleştiriyoruz. İttiriyoruz. İttiremiyoruz. Bir daha deneyelim.
Şöyle ittirmemiz lazım. Yine bir telefonu elimden bırakayım. Az önce yerine taktım. Tak etti. Bu tak diye ses duyduğunuzda anlayın ki silecek takıldı. Evet. Silecekleri değiştirdik. Şimdi bir test edelim bakalım. Çıkan sileceklerimiz de burada. Bu arka sileceğimiz. Zaten ömrünü tamamlamış. Bu ikisi de ön sileceğimiz. Ya işte dediğim gibi ön silecekte pek problem yoktu. Arada iyi, arada iz bırakarak siliyordu. Ama asıl sorun arka silecekteydi. Değiştirdik şükür. Şimdi bir test edelim. Sileceklerimizi hemen test edelim. Mis gibi sildi valla. Benden daha iyi siliyor. <laughs> Ses çıkarmadan gerçekten güzel sildi ve hemen arka sileceğimize bakalım. Evet. Gerçekten güzel sildi. Bu kolu bıraktıktan sonra Crossland'in kendi özelliği böyle. Bu ileri ittiğimde arka sileceğe su vermek için kolu bıraktığımda kendisi bir miktar daha atmaya devam ediyor. Silecekler gerçekten güzel sildi ya. Şükür silecekleri değiştirdik. Bizim önceki arabamız Astra'da da hep Bosch'la değiştiriyorduk. Dedim bunda da Bosch'la değiştireyim. Bosch'tan şaşmayalım. Arka taraf normalde bu kadar güzel silmiyordu. Gerçekten güzel siliyor şimdi. Bu da ön taraf. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım Crossland sahipleri için güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.